Oğlum çok büyük ekran. Oğlum ben böyle hiç hayal. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Melon Sandbox. E, Melon'a karşınızda duruyor zaten Melon. Koskocaman bir melon. Bu Melon'a deney yapacaklar. Evet, duydunuz. Deney. Deney. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Lan. Tık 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 tık. Hı, ne oluyor ya? Tık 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 tık. Öf, bu kim ya? Of of, çok uykum vardı benim. Bu kim ya? Of of, sabah sabah her zaman beni buluyorlar ya. Kalkayım da şu kapıya bakayım. Çok uykum var. Gel artık. Gel artık. Tık tık tık. Çık. Buyurun efendim, kime bakmışsınız? Ee, Osman Gültekin sen misin? Evet benim. Ee, seninle sana bir şey yapacağım. Ne söyleyeceğim? Ee, e, söyleyin. Posta gelmiş. Ne postası? İçeri girebilir miyim? Gir. Vallahi. Tamam, sıkıştı abi. Ee, size bir posta gönderdiler. O postayı okursanız eğer mutlu olurum. Postada imzalaşma varmış. İzma, imzalaşma yaparsanız çok beğenirlermiş. Ee, lütfen yapar mısınız? Hemen şurada bekleyin. Buyurun kağıt kalem. Verin. Kim nasıl bir şeymiş? İmzalarım. Çok severim ben böyle şeyleri. Teşekkürler efendim. Görüşmek üzere. <laughs> Görüşmek üzere. Ben de uyuyayım bari beyefendi. Bay bay. Efendim? Ne oldu ya? Efendim bir şey bir şey unuttum. Ne? Efendim ben bir şey unuttum. Ne? Kağıt, kalem.
Kağıt kalem. Ha çok pardon, çok çok özür dilerim. Çok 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 özür dilerim. Hemen vereyim. Verirseniz çok mutlu olurum. Uh. Uh be, bayılttım. Şimdi seni alalım da götüreyim. Hah. Oğlum sen ne ağırsın lan? Çek. Çek. Çok ağır. Çekilmiyor. Lan sen kaç kilosun lan? Lan çok ağır. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Bekleyin hemen şunları. Efendim tamam mı? Tamam tamam bitti. Şimdi sıra sizde. Tabii efendim. Ha, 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 hapçu. Bu patron da bir deliymiş ha. Evet hiç sorma da hadi yap şunu. Lan ne yaptın? Ya hadi onu bunu boş ver de yap şu işi artık. Üf tamam ya, şunu bir kapıyı açamadı ya. Açıyorum bekleyin açıyorum. Aç artık ya, seni bekliyoruz bir saattir. Harbiden ya, bir saattir seni bekliyoruz. Lan lan. Düğme düğme. Düğme bozuk. Düğme düğme. Düğme. Are you okay? Düğme. Are you okay? Hı. Filizli. Filizli olmuş adam. Filizlenmiş yani. Ya ben bunu dondurunca zaten direkt hepsi dondur donuyormuş. Yani direkt tüm parçası parçası donuyormuş. Basıyorum. Bas artık. Açtım. Hadi lan. Çıkartın lan beni. Çıkartın oğlum. Buna hakkımız yok. Çıkarmayacağız. Hani açılmıyor. Heh. Tamam, şimdi açıldı. Bu ne oğlum? Ne yapmışım ben kapıya? <laughs> Atıyorum içeri. Git at. Git at ya. Oğlum ne yapayım? Ahmet bir sus ya. Yapamıyorum işimi senin yüzünden. At hadi. Üf, patron beni atacak senin yüzünden Ahmet ya.
Patron kovulacak mıyım? Lan ona. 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 Ölüyor. Evet ölecek bu. Yüzden şuna atayım. Tamam ben bunu atmış sayayım. Oynayalım. Motor atıyordum. O virüs mü? O virüs falan değil. Şimdi virüs. Ay. Hemen kapat kapıyı hemen. Hemen. Ay. Ah. Sizi öldüreceğim. Duydunuz mu? Bizi öldürecekmiş. <laughs> Bizi öldürecek. Uykum geldi ya. Ciddi uykum geldi. Oğlum ne kar yağdı ya. Ama kar eridi. Hep eridi karlar. Dur şimdi. Ne yapıyorduk? Heh. Lan evet sekiz dakika. Sizi öldürecektim işte. Beyler saldıracak mısınız? Evet saldıralım isterseniz saldırın. Hadi ben kaçırıyorum. Sen git artık işimize yaramıyor. Kapıyı yok ettim. Açtım kapıyı açtım. Açılmadı. Açıldı şimdi. Sıkın beyler. Lan ben bir şey işlemiyor. Lan camı kırdın. <laughs> Lan yuh, adam evine. Söyleyin lan. Söyleyin yoksa hepinizi patlatırım. Kapıyı kapatıyorum. Lan kapıyı kapatsan ne işleyecek? Ben niye cam kırıldı diyorum la? Camı kırmayalım o zaman. Cam kırılmasın abi. Kocaman cam. Bak kocaman. Piu. Adamın evine gitti Allah. Rahmet eylesin eve. Dur şimdi ya. Bunlar böyle oldu. Çok garip oldu. Bekleyin. Arkadaşlar az önceki olayı aldırış etmeyin siz lütfen. Aç kapıyı. Açtım. Az önce iki tane bırakın. Alın. Alın bunu. Çizik mi? Lan çizim bile yok. E ne yapıyorum lan? Arkada kapı açık. Niye hiç sessizce konuşmuyorum? Lan bir dön. Bu niye dönmedi abi? Neyse dur. Canavar diye kaydedeyim. Fana var. Fna. Vana var. Vay. Ar. Fana var. Canavar. Fana var. Evet, save'larıma bakabilirsiniz. Çok saçma. Bilinmeyen cisim. Çubukmuş. Böyle bir çubuk. Merak etmeyin, bunu sileceğim. Hatta şimdi sileyim ben. Hemen. Little. Canavar nerede? Fana var. Where are you? Fana var. Nerede bu fana var? Bekle. Fana. Lan ben bunu F. Kaydedememişim. Çok iyi. Çıkar şundan bir tane daha. Yani niye uğraşıyorum ki? Hop hop. Batır. Bu kadar. Ben de olan beyin yok. Ben de beyin yok. Şaka. Bu ne lan? <laughs> <laughs> Ben niye adamı yok ediyorum? Adam değil daha doğrusu ama. Şükredin enerjim bitti. <laughs> Enerjisi bitmiş. Vurun beyler. <laughs> Enerjisi bitti. Ay, çok kötü hissediyorum. Bayılacak. Beyler duydunuz mu? Bayılacakmış. Aa, fırsat. İşte bu benim. Hey. Bu mu neydi ya? Çok iyiymiş bu. Canavar oldum ama iyi oldum. <laughs> Çok iyi oldu. Dön. Sıra patronu bulmayadayız. Şöyle. Frank gidelim. Lan canavar kaçtı. Kapıda. Hayır. Uy. Şimdi o patronu bulma zamanı. Şimdi o patronu bulup onu öldüreceğim arkadaşlar. Bu arada bu fikir benden değil. Buradan K M S neydi lan? Kaç K M S? Neyse bu verin K M S sayesinde bu deney aklıma geldi. Döndü. Neyse. Öyle. Öyle. Dediysem öyle. Neyse. Teşekkürler buradan. Şey sesleniyorum. K M S çalma amaçlı değildir. Lütfen. Şimdi bekleyin, hazırlık yapacağım. İstemeden oldu. Vallahi istemeden oldu. Kusura bak. Çok komik. Çok komik. Çok komik. Video çekiyorum. Bırakır mısın beni? Heh. Dü.
Gezme.
Do it, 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 do it. Hayır, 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 dur, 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 dur. Dur.
Ah mis ya.
Ya ben ne yaptım ya? Bu ne? Bu ne lan? Sinek de herhalde. Oo, hızlandı. Hile. I just want it. I want it. Evet, kurtardı. Böyle zıplayacak şimdi. İyi izleyin. Yeter lan. Yetti lan orada. Silahını mahvet. Sıra sen. Sen şimdi hayırdır? Sen ne bakıyorsun? Lan oynuyoruz biz. <laughs> Silah. Silah havada kalmış, ben de diyorum. Bu ne lan? Silah. Şimdi sen git bakayım şuradan. Hazırlık yapıyorum. Efendim, efendim. Melon. Ee, şey, canavar Melon hapsinden kaçmış. Ne? Nasıl olabilir? Efendim bildiğiniz kaçmış adam. Ah, nasıl oldu?
Yedek askerler de öldü. Ne? Nasıl? Öldürdü işte. Hayır. Sıra bize geliyor. Hayır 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 hayır. hayır. Mümkün değil patron. Dur bekle. Benim şuralarda bir yerde masa olması lazım. Hemen getireyim onu ben. Tamamdır patron. Lan. Ah, tamam. Koydum. Patron ben de geliyorum. Gelmiyorsun lan sen, savaşacaksın. Ay ben senin gibi patronsun. Ne diyorsun lan sen? Diyorum işte o e. <laughs> Senin gibi patrona tüküreyim. <laughs> Geliyor. Ben de şuraya saklanayım. Ama dur. Orada al, burayı kapatmak alıp bir şey bulmam lazım. Hemen gitmeliyim. Uh, tamam burası iyi oldu. Böyle iyi oldu. Hayır gelme. Daha gelmiyorum. Ne gelmesi? Gelmemesi. Gelme diyorsun. Ya abi ben korkuyorum. Yok korkmayacaksın. Ama illa öldüreceğim sizi. Ne, siz böyle yaptınız. O yüzden öleceğiniz. Haberiniz var değil mi? Patronun yok. Nasıl yok? Çünkü ona ihbar vermedim. Niye vermedin? O arkandaki tahtalar ne peki? O mu? O hiçbir şey yok. Ay senin ben yapacağın işe tükürdüm be ya. Of, of. Gelme lütfen bak. Küserim. Oğlum seninle arkadaş mıyım ben? De küsüyorum. Al bunu. Bu ne lan? Sivrisinek. Gene aynı şey yazıyor. Gel lan buraya. Cakka. Hayır gelme. Hayır seni alacak silahımı yok ettin. Alçak kimmiş biliyor musun? Kimmiş baban? Lan senin gibi. Yürü git be üstümden. Ha yakaladım seni. Ay ben yapacağım işe tüküreyim ya. <laughs> Bay bay. Demek sonumuz böyle oluyor. Yani böyle olacakmış, gördün mü? Of of. Demek böyle. Hadi bitir şunu. Kafanın da tadı iyiymiş ha. <laughs> Çok güzeldi tabi. Neyse arkadaşlar. Gördünüz. Öğrendiniz. İnsanlara böyle yapılmaması gerektiğini de öğrendiniz. Aa, neyse. Oğlum yirmi bir dakika, yirmi iki dakikadır şunu çekiyorum. yirmi üç mü lan? yirmi iki. yirmi iki dakikadır bunu çekiyorum. Az önce video durduğu için boşa çekmişim. Yeniden aynı şey yapmayı denedim, yaptım da. Neyse. Arkadaşlar izlediğiniz için, izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Şuradan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Shorts değil. Şuradan abone olup şuradan da like atarsanız çok ama çok sevinirim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.